Efendim az önce izlediğiniz İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın anlattıklarından yola çıkarak bu infografikte biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Çünkü bunlar önemli. Yarın olağanüstü bir gün yaşayacağız. Hem Türkiye olarak hem dünya olarak hem bölge olarak hem İstanbul açısından. O yüzden mesela Ali Yerlikaya'nın maske ve seccadeyle gelin demesi doğal. Ama sabır ve anlayışı eklemesi dört madde dedi biliyorsunuz. Şundan dolayı eğer orada alınmakta olan, alınacak olan güvenlik önlemleri karşısında pek sabrınız ve anlayışınız olmayacaksa gelmeyin. Bitsin bütün işlem. Zaten cami açık. Sonrasında gelir hem namazınızı kılarsınız hem de o kalabalığın içinde güvenlik güçlerini meşgul etmemiş olursunuz. Sabırlıysanız, anlayışlıysanız, her köşe başında sizi durdurup e, bakmalarına izin veriyorsanız gelin. Anlayış ve sabır ondan. Çünkü çok hassas bir iş yapıyoruz. Bütün devlet erkanı orada olacak ve tabii ki olağanüstü güvenlik önlemlerini şimdiden aklınıza yerleştirerek oraya gelin Sultanahmet'e. Erkekler için Ayasofya Meydanı, Sultanahmet Meydanı, Yerebatan Caddesi, namaz kılınacak alanlar. Hanımlar için Sultanahmet Türbesi ve Mehmet Akif Parkı'nda düzenleme yapılmış. Oralarda seccadenizi serersiniz. Gayet güzel cuma namazınızı kılarsınız. İstikametler açısından Beyazıt Meydanı, Sirkeci ve Çatladı Kapı'dan giriyorsunuz. İstikametler öyle. Saf düzeni ve işaretleme yapılmış olacak, uyun. Ondan itibaren girişlere izin verilecek. dokuz buçukta sekiz buçukta gidip yığılma yapmayın. Sosyal mesafeyi koruma açısından. on bir ayrı kontrol noktasında kontrol edileceksiniz. El ve sırt çantası sakın getirmeyin. El ve sırt çantası yok. Böyle eliniz, kolunuz boş gelsin. Öyle. Yani bu işler öyle. Ateş ölçümü, maske kontrolü kesin. on yedi sağlık noktası var. yedi yüz otuz altı sağlık personeli, yüz ambulans, bir helikopter ambulans görev yapacak. Hava sıcak. Yaşı başı biliyorum, hepinize saygılıyım. Ama ben yine de söylemiş olayım. Bir kronik hastalığı olanlar falan. Biraz daha sonra ne olur yani cuma namazında değil de daha sonraki bir vakit namazında yaparsınız yine ibadetinizi. Trafiğe kapalı yollar var. yirmiden itibaren e, Kennedy Reşadiye bugün yani. Kennedy Reşadiye Ragıp Gümüşpala Caddesi. Bakın tarihi yarımadanın ana yollarının tamamı kırmızı, trafiğe kapalı.
Ona göre herkes bilsin, ona göre gelsin kıyafetini falan, şapkasını, sıcak hava. Şehir dışından ge- otobüsle gelenler Yeni Kapı etkinlik alanı park yeri İ E T T otobüs tahsis edecek. Oradan Çatladı Kapı'ya kadar gidecekler. Kalan iki yüz metrelik mesafe yürünecek. Ve biraz önce de söyledi Sayın Vali, sabaha kadar açık. Sabaha kadar açık. Yani zorlamayın. Çok hassas bir dönem, çok hassas bir gün. O yüzden maraza çıkmasın. Sokak ağzıyla söylüyorum. Sakin sakin e, milletimize yakışan bir olgunluk içinde bu tarihi günü bir cuma namazıyla idrak etmiş olalım. Efendim.